Olay geçtiğimiz yıl Temmuz ayında Kadınhanı ilçesi Söğütözü Mahallesi yakınlarında meydana gelmişti. Selçuklu ilçesine bağlı Tepekent Mahallesi'nde oturan üç çocuk babası otuz beş yaşındaki Mevlüt Çakır, on yaşındaki oğlu İzzet Çakır'la birlikte bayram alışverişinden döndüğü sırada silahlı saldırıya uğramıştı. Baba Çakır olay yerinde ölmüş, oğlu İzzet Çakır da kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Cinayet suçlamasıyla gözaltına alınan Hasan A ise tutuklanmıştı. Konya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuklu sanık Hasan A, müştekiler ve taraf avukatları katıldı. Sanık savunmasında olay günü maktul Mevlüt Çakır tarafından yolunun kesildiğini, tehdit ve hakaretlere maruz kaldığını öne sürdü. Uzun süredir kendisiyle uğraşılması nedeniyle olay anında cinnet getirdiğini ve araçtaki tüfekle Mevlüt Çakır'a ateş ettiğini söyleyen Hasan A, daha önce verdiğim ifadelerim de doğrudur ancak ben çocuğun başına silahla vurmadım. Çocuk motosikletten düşünce başından darbe aldı. Öldürmek gibi bir kastım yoktu. Ambulansı kendim aradım ve hastaneye de ben götürdüm ifadelerini kullandı. Mahkeme heyeti sanığın tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi.